Şok Aktüel'den merhaba arkadaşlar. Ne alırsan tek fiyat beş lira ürünlerle başlıyoruz. Lakera'dan el yapımı seramik üçgen tabaklar on dört santim çapında beş lira. Paşa Bahçe'den desenli on beşli standart kavanoz kapı farklı renk seçenekleriyle beş lira. Standlı cam kaseli kule baharatlık takımı yirmi beş lira. Mısır model duvara monte organizer yirmi bir santimlik beş lira. Paşa Bahçe'den renkli kapaklı yatık kavanozlar bin beş yüz C C'lik beş lira. Ahşap kapaklı üçlü cam kavanoz seti yirmi üç lira. Alüminyum kızartma tavası yirmi altı santim çapında altmış beş lira. Bizi hangi şehirden izliyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara mutlaka gelmesini istediğiniz aktüel ürünlerle birlikte yazın. dört bölmeli pratik baharatlık beş lira. Marin desen seramik şekerlik on bir buçuk santimlik beş lira. Dekoratif halat askılı elli santim çapında ayna yetmiş lira. Zenker'den üçlü kelepçeli kek kalıbı seti elli beş lira. Renkli kristal tekli dondurmalıklar her biri beş lira. Seramik yaprak çerezlik çeşitleri on iki santimlik beş lira. üç bölmeli düzenleyici ve kalemlik çeşitleri beş lira. Metal ayaklı kumaş mutfak sandalyeleri yetmiş beş lira. Ahşap saplı otuz santim çapında wok tava kırk lira. Üçlü pastel kapaklı plastik saklama kapları beş lira. Meyve figürlü saklama kabı çeşitleri her biri beş lira. Love Zen serisinden renkli büyük boy cam kupalar dört yüz C C kapasiteli beş lira. Paşa Bahçe'den renkli altılı kase seti on beş lira. Kumtel'den beyaz renk cam set üstü ocak üç yüz otuz lira. Ahşap birleşik beş bölmeli duvar rafı yüz altmış santim elli santim ölçülerinde altmış lira. Soft ikili yataklı kanepe sekiz yüz lira. Desenli tekerlekli ahşap mutfak dolabı yüz on altı santim altmış santim ölçülerinde yüz kırk lira. Hascevher'den on sekiz santimlik çelik çorba tenceresi otuz beş lira. Arkadaşlar çok küçük bir ricam var. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri de yorumlara yazın. Hepsini tek tek okuyorum. İkili desenli kurulama bez seti beş lira. Samara üçlü konfor koltuk altı yüz lira. Lava dökümden on altı santimlik kulplu cam kapaklı wok tava yetmiş lira. Gizli bölmeli ceviz renginde akıllı orta sehpa yüz lira. Fakir'den dokunmatik standlı çelik su ısıtıcı bin sekiz yüz watt gücünde iki litrelik kapasitesi var yüz on lira. Goldmaster Titiz serisinden iki bin iki yüz wattlık elektrikli süpürge iki farklı rengiyle her biri iki yüz lira. Minderli katlanır metal sandalyeler otuz beş lira.
Büyük boy yapay palmiye çeşitleri kırk lira. Kalpli ikili saksı seti altı lira. Katlanır makyaj organizer sandığı on beş bölmeli otuz lira. Modern iki kapılı ve iki çekmeceli gardırop seksen santime yüz altmış santim ölçülerinde yüz lira. Çok amaçlı metal koltuk sehpaları otuz beş lira. Güral porselenden desenli on dokuz parça kahvaltı takımı doksan lira. R B G ışıklı uzaktan kumandalı akıllı orta sehpa seksen lira. üç kapaklı mega çok amaçlı konsol yüz yirmi santime doksan dört santim ölçülerinde yüz kırk iki lira. iki çekmeceli modern T V sehpası da var arkadaşlar, yüz kırk lira. Akdeniz'den yedi parça granit tencere seti iki yüz kırk lira. Borosilikat cam on ikili lüks baharatlık seti bambu kapaklı altmış lira. Yoğurt mayalama seti de olacak arkadaşlar. Kırmızı renk seçeneğiyle on dört parçadan oluşuyor, yüz otuz lira. Çek bırak el rondosu çeşitleri de olacak arkadaşlar. dört yüz elli cc kapasiteli yirmi lira. Vivaldi'den tek fiyat çelik ürünler yirmi beş lira. Rax Leona serisinden ikili bakım seti saç kurutma makinesi ve saç maşasından oluşuyor. Set fiyatı yüz lira. Desenli elastik sandalye kılıfı çeşitleri on üç lira. dört katlı tekerlekli metal sebze ve meyve organizeri otuz lira. Fermuarlı çok gözlü makyaj çantası on sekiz lira. üç katlı porselen tabaklı sunumluk otuz beş lira. Gelmesini istediğiniz ve beğendiğiniz aktüel ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Antonio'dan paslanmaz çelik otuz parça çatal kaşık seti otuz yedi lira. Pipetli ananas su şişeleri altı lira. Çekmeceli müzik kutulu takı kutusu yirmi santim on santim ölçülerinde otuz beş lira. Organik büzgülü sebze meyve saklama fileleri on lira. Tekli askılı yuvarlak saksı çeşitleri iki litre kapasiteli altı lira. altı bölmeli düşer kapaklı ayakkabılık yetmiş lira. Ahşap ayaklı M D F orta sehpa elli santim yetmiş santim ölçülerinde yetmiş beş lira. Raflı köşe çalışma masası doksan santime doksan santim ölçülerinde dört rafı var yetmiş lira. altı parça rattan sepet seti, çamaşır selesi, kirli çamaşır sepeti, mandal sepeti, pedallı çöp kovası ve iki adet saklama kutusundan oluşuyor. Set fiyatı elli beş lira. iki parça dinozor cips, çerezlik ve soslu altı lira. Cam saksıda ikili canlı çiçek kalp bambusu yirmi lira. Katlanabilir silikon beş litrelik badye çeşitleri sekiz lira. Dekoratif metal ekmek sepeti sunumluk on beş lira. Hasır havlu sunum sepeti ahşap kulplu on üç lira.
Tebeşirle yazılabilir kalp tasarımlı mutfaklar için yazı tahtası altı lira. Çantalı piknik ve kamp seti dört parçadan oluşuyor. iki sandalye, bir masa ve bir çanta, set fiyatı otuz sekiz lira. Vintage bambu kulplu porselen demlik bir buçuk litre kapasiteli yirmi sekiz lira. Geniş kapaklı rattan piknik sepeti çeşitleri on beş lira. Akdeniz Amatist serisinden yirmi santimlik döküm tencere kırk dört lira. Tavuk figürlü otuz yumurta kapasiteli metal sepet on sekiz lira. Karaca Garden serisinden porselen demlikli emaye çaydanlık takımı bir buçuk litrelik demli iki litrelik suluğu var otuz yedi lira. Masaüstü metal organizer sepet seti üçlü set on üç lira. Viapot'tan yirmi dört santim çapında orta boy güveç tencere on altı lira. Silikon elyaf dolgulu sandalye minderi çeşitleri üç farklı rengiyle adet fiyatı on bir lira. Gümüş şeritli üç litrelik metalik saksılar on sekiz lira. Paşabahçe'den dörtlü ayaklı kahve yanı su bardağı takımı yirmi lira. beş çerçeveli dekoratif duvar saati yirmi dokuz lira. Chefs'ten tek fiyat ürünler sahan, tava ve tencere gibi her biri yirmi lira. Paşabahçe'den dalgalı kenar servis tabağı dokuz lira. Rakle'den on iki parça kuş dekorlu çay seti altı kişilik set kırk lira. Yine Rakle'den üçlü kuş dekorlu meşrubat bardakları on sekiz lira. Etnik desenli masa örtüsü çeşitleri de olacak arkadaşlar yirmi lira. Krom ve gold kaplama seçeneğiyle üçlü banyo seti çeşitleri otuz lira. Renkli çerçeve çeşitleri de olacak arkadaşlar sekiz lira. Kadınlar için şık kol çantası çeşitleri de var yirmi beş lira. Pratik kavanoz açacağı çeşitleri üç lira. Granit efektli yirmi dört santimlik karnıyarık tencere iki farklı rengiyle kırk beş lira. Dolap içi çok bölmeli çamaşır düzenleyici çeşitleri dokuz lira. Dekoratif keçe duvar süsleri beş lira. Termobuzluk otuz litrelik çanta çeşitleri otuz lira. Arzum Sultane serisinden altı dilim kapasiteli iki bin iki yüz watt gücünde tost makinesi iki yüz yirmi lira. Boy aynalı gömme ütü masası katlanır bir ürün yüz on lira. Tek kapılı çekmeceli portmanto ve ayakkabı dolabı yüz elli beş lira. Sinbo'dan bin yedi yüz wattlık mikrodalga fırın yüz yetmiş lira. Xiaomi'den on litrelik sırt çantası çeşitleri kırk lira.
İki çekmeceli tezgahlı mutfak masası ve iki adet yüksek tabureden oluşan mutfak seti yüz yirmi lira. Sinbo'dan beş başlıklı iki bin wattlık klima makinesi iki yüz otuz lira. on bölmeli beş raflı kitaplık altmış lira. Farklı renk seçenekleriyle çelik rendeler altı lira. Paşabahçe'den bin yüz seksen C C'lik kapaklı sürahiler on bir lira. elli santime kırk santim ve elli santime seksen santim olmak üzere ikili banyo paspas takımları farklı desen seçenekleriyle yirmi beş lira. Hasır tasarım kapaklı cam kavanoz bir buçuk litre kapasiteli yedi elli. Çok küçük bir ricam var arkadaşlar. Videoya da beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.